Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve muhteşem bir ekiple beraber Among Us'ın zombi modunu oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar <laughs> Kaan abi, Among Us'ın zom...
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş buldun mu?
Buldum, hoş buldum.
Hoş bulduysan.
Samet seni mor buldum kardeşim. Mor renk bana aitti. Çalmışsın.
<laughs> Gel vereyim sana. Gel mor rengi vereyim al.
Vermezsen ama çok üzülürüm.
<laughs> Al verdim. Ah. Abi Among Us'ın zombi modu gelmiş.
Eyvallah.
Onu oynayacağız. Efsane bir şey mod. Bakın nasıl, çok merak ediyorum bak.
Atıyorsun.
Böyle bakalım içimize koronalı kim olacak?
Atıyorsun şu an.
<laughs> Zombi koronalı kim olacak?
Hadi bu ko- koronalı mıyız, zombili miyiz?
Hastalıklı.
Zombili bir bili bom.
Abi bakalım hastalıklı zombili kim olacak, çok merak ediyorum. Hızlıca böyle bir start diyorum. Bu arada hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın.
Hoş bulduk.
Lan <laughs> sen hoş geldin dedin. <laughs>
Bilerek yaptım.
Aha bakalım kim? Mikrofonlar.
Burada kapatalım mı?
Burada da mı be?
<laughs> Hocam burada da mı ya?
He, kapatın.
Aa zombi.
<laughs> Bakalım bakalım nerede bunlar? Nerede bunlar? Aha buraya saklanmış. Çakal. Yer miyim ben? Aha yakaladım, birisini daha yakaladım. Ah biri geçti. Biri geçti yanımdan. Abi görüş açım çok düşük ya. Oğlum kameraya bakabiliyor muyum? Aa, <laughs> birisinin peşinde. Vay arkadaş. Arkadaşlar zombi modu güzel olmuş. Eğlenceli olmuş. Ah yanımdan biri geçti. Ah, ah yakalayacağım. Nereye gitti o? Ah yakaladım. Yakaladım. Çok az bir görev kaldı. Aa, çok az bir görev kaldı. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar zombi olduk, koronalı olduk. Kim bakalım? Değişik bir mod. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Video deli gibi like atın. Aa, buraya şey yapamıyorum. Ah yakaladım. Birisini daha yakaladım.
Arkadaş bu nedir ya? Nereye saklandı? Oğlum şu... Ah, yakaladım. Son şeyde Cemre'yi yakaladım. <laughs> Cemre saklanmış bir yerde böyle.
Oh.
<laughs>
İlk zombi kimdi?
Bendim. Şansıma bendim.
Ha.
İlk zombi olmak da güzelmiş.
Vay be.
Güzel denk gelmiş.
<laughs> Vallahi.
Ben yakalanınca oyun bitti.
En son şey insan da yakalandı ve bitti. O da Cemre'ydi.
Vay be. Bir şey diyeceğim ama görevler neredeyse bitiyordu, farkında mısın?
Heh.
Evet.
Son bir, bir böyle bir görev falan kalmış. Bir kutucuk kalmıştı. Bitiyordu.
Evet.
Çok korktum biliyor musun? Bir de bunu konuşarak oynayalım. Bakalım o nasıl olacak. Çok merak ediyorum.
Hadi bakayım.
Hadi.
Hadi bakalım. Ama Cemre yemin ediyorum iyi saklandın ha. Bulamıyor gidiyorduk ha. Şu Yusuf Yusuf ettim. <laughs> Bir Yusuf Yusuf ettim. Hadi bakalım.
Şey yapacak mıyız şimdi? Zombi olunca zombi oldum falan diyecek miyiz?
Hı hı, desin bakalım. Biz de konuşarak deneyelim. Ama bir kişi gelemedi.
Duygu da bağlansın.
Hı hı.
Du- Duygu bağlan.
Hadi bakalım. Oğuzhan gel oraya da bağlandık ya. Oğuzhan'cığım seni kim zombi yaptı?
Kardeşim beni bilmiyorum ki Doom yazıyordu üstünde.
Yeşil bir tane yaptı. <laughs> Şeyde.
<laughs> Yeşil mi?
Sonra Samet iki tane daha Dum Dum geldi.
Yeşil.
Duma duma dum oldu.
<laughs> Kırmızı mum.
Kırmızı mum kübra oldu.
Dolapta pekmez. Yala yala bitmez.
Abi Ayşecik var mı aramızda?
Yok Sametçik.
Heh.
Fat Fatmacık var mı?
Yok.
Yok.
Duygu
O zaman yorumlara Ayşecik ve Fatmacık isimlerine sahip olanlar yorum yazsın.
yorum yazın arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Duygu Elf'te geldiğine göre başlatıyorum. Haydi. Starting. beş, dört, üç, iki.
Start.
Konuşarak mı oynuyoruz?
Hadi konuşarak bakalım nasıl olacak.
Konuşarak bu defa. Aha insan oldu.
Yedik. Hadi nerede bu zombiler?
on saniye sonra belli olacak. on saniye sonra.
Abi direkt görev, herkes, herkes bir görev yapsa direkt oyun biter bak.
Kim oldu? Henüz olmadı.
Vallahi ha, herkes bir görev alsa. Arkadaşlar şu görev bende.
Aha. Zombiyi gördüm arkadaşlar.
Neye benziyor?
Neye benziyor?
<laughs> Neye benziyordu?
Ya.
Yemyeşildi. Yemyeşil olmuştu.
Aa, ben de zombi oldum gençler.
Aha.
Aa, zombi mi oldu?
Yaşlı zombi. <laughs> Yaşlı zombi tamam.
Evet, yaşlıyım ama yaşım bitmiş, iş bitmemiş, göreceksiniz şimdi.
Eyvah.
Aa, biri sıçtı.
<laughs>
Aa yani.
Abi abi.
Abi ayıp ediyorsunuz ya.
Abi abi.
İşte şimdi sıçtınız.
Uf.
İşte şimdi.
Samet oldun mu Samet?
Tamam la Pami sen de. Hayır.
Sen nasıl kaçtın Samet oradan? Seni takip ediyordum.
Bilmiyorum kaçtım valla. Ben bir görev yaptım.
Bu kim bu?
Hadi herkes bir görev.
Beni kovalıyor bir zombi arkadaşlar.
Bu kim bu kim?
Aa, zombiler çoğaldı.
Ay, ay. Kaç, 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 kaç.
Aa.
Ah birini yaptım.
Allah ben gittim.
Birini yaptım ne?
Hakan abi.
Zombi.
İlk zombi kim bu arada?
Hadi bir sağdan bir soldan oba.
Saldır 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 kaçıyor.
<laughs>
Beyler security'ye doğru gidiyor bir tanesi.
Ya bu ne abi?
Arkadaşlar meğerse zombi olmayı ne kadar istiyormuşsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tanesi var, onu yapamıyorum.
Nasıl yani?
Olmuyor, üstüne geldim yüz kere.
O o.
Dur.
Kaçmış demek ki.
Eyvah.
Yok kaçmadı ya.
Isıracaksın, ısıracaksın.
Samet.
Bastım kaç defa olmuyor.
Efendim abi.
Hala mı yaşıyorsun?
Hadi benim görevlerim bitti.
Abi
Abi
Duygu tam üstünden
zombiyim.
ya.
geçmen lazım.
Ah, birini daha zombi yaptım.
Dum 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 dum.
Ya. Aa!
Neredesin?
Arkadaşlar info verin.
Ya.
Nerede nerede? Merkez.
Görevlerim bitti.
Abi böyle bir şey olamaz.
Sadece Samet kaldı galiba, hadi.
Ben hayattayım.
Ben de yaşıyorum.
Ha.
Ben zombi olmadım.
Oo, hiç kimse
Aa!
Aha.
öldürmedi.
Oha.
Aldım birini.
Pamir.
Ay.
Aha.
Aha birini gördüm.
Beyler hadi bir kişi kaldı
Pamir Pamir.
Ah, her yer zombiye dönüşmüş.
hadi.
Aha birini daha gördüm.
Arkadaşlar çok az bir görev kaldı. Hadi yapabilirsiniz.
Görev yapamıyoruz, kaçıyoruz. Ne görevi? Oh, her yer zombi sürüsü.
Samet.
Aha bak gene ya.
Ya Allah'ım ne olur.
Sakin ol ablacım, sakin ol sen.
Kimdi şeyle karşılaşan?
Aha yakalandım galiba.
Sadece Samet mi kaldı?
<laughs> Dur dur. Kaç kaç kaç. Aman aman aman.
Yakalayacağım seni aşağıda, yakalayın yakalayın.
Oo yakalandım ya.
Samet neredesin?
Ya.
Be.
Kim bu yakalayan beni?
Samet neredesin Samet?
Sonunda.
Bilmiyorum.
Görev yapıyor arkadaşlar.
Samet çık artık ortaya Samet. Lan görev yapacak, bitecek, hadi çabuk zombiler.
İki tane kalmış baktım.
Abi kameralara bakın.
Bakmayın oğlum. <laughs> Kameralara da bakmayın insafsızlar.
Lan zombi dediğin bakar oğlum, zombi zekidir.
<laughs> Zombi zeki değil.
Zombi çalışkandır.
<laughs>
Ne mutlu zombi olana.
Beyler ad, adminde iki kişi var adminde. Dur bakayım ofiste var. Seku s- nasıl, nasıl okunuyor lan bu?
Yes be! İşte bu.
Yaptı.
Nasıl ya?
Helal olsun. Helal olsun.
Ya ayıp ama ya.
Ya abi.
Ben oynamıyorum.
Abi.
Ay, iki kişi kalmış.
Kimler kazandı şimdi?
Valla ben zombi olmadım.
Ben de olmadım. Ee, Samet abiyle ben büyük ihtimalle.
Of be.
Ay.
<laughs> Arkadaş.
Vay be.
Ne oynadım var ya. Zombinin yanından geçiyorum, beni görmüyor. <laughs> Zombinin yanından geçtim, görmedi iki kez. Ne oldu lan zombiler?
Vay.
Ha? Ne oldu? İnsanlık kazanacak lan. Ha? İnsanlık kazanacak.
<laughs>
<laughs> Ha?
Hadi bir kişi daha gelsin
Hadi.
Görürsün bu bunu.
de başlayalım.
Samet.
Heh.
Oyun
Kanka buradan koronaya büyük bir mesaj vermen lazım. İnsanlık sana şey yapacak diye.
oyun atıyor hep.
Arkadaşlar. Siz siz olun.
Zombi olmayın.
Evet.
<laughs> Zombi olmayın siz.
Çok mantıklı. Hadi
Zombi.
Harika bir mesaj verdi.
zombi olmayalım.
Harika bir. Sen ver lan mesajı. Sen ver mesajı.
A korona senin orana burana koyarım, koyarım koyarım.
<laughs>
Geldiğin yere geri dönersin ha. A aklını başına devir, insanlık kazanacak. İnsanlık yenilmeyecek. Bu kadar.
İş.
Koronavirüsü havadan bulaşıyorsa yerde oturursak, çömersek korona bize bulaşmaz.
Alkış! Yemin ediyorum.
Hava almayalım.
Aynen öyle abi.
Başbakan be başbakan.
Çok zekiyim.
<laughs> İleride bu zeka.
Samet başla yoksa fena şeyler olacak kanka.
Kanka başlıyorum.
Hadi başlat artık.
Haydi.
Harita soğuk ama başka bir yer daha da soğuk.
<laughs> Kaan abinin esprileri değil mi? <laughs> Kaan abi.
<laughs>
Hadi bakalım.
Ya yine mi Krom Mete ya?
Kaan abinin esprileri soğuktur Samet. Dikkat et.
Kurumuş boğazım.
Ama
<laughs> Bekliyor yol ağzın diye böyle çağırıyor.
Zombiler değil mi?
<laughs> Hadi beyler. İnanıyorum size.
Bana.
Lan.
La <laughs> ya tepkiye bak ya.
Ne oldu biliyor musun bak? Tam görevi yaparken normal insandım. Görev bittikten sonra bir baktım yeşil olmuşum.
<laughs> Nereden?
<chuckles> Kendimi öyle görünce şoka girdim.
Nereden kaptın acaba?
İşte dikkatli ol derler.
Kim bilebilir?
Oturmuyor ki evde. Fıtır fıtır geziyor.
Ta- tanımadığın insanlarla konuşuyorum bak zombili virüsü kaptın.
Son bili bili bom oldu.
Hayırlısı.
Bu kez görevleri yapıp kaçalım. Yakalanmayalım.
Ya hayır. <laughs> Kimdi o bilmiyorum ama tam bir zombiydi.
Ya of, kim öldürdü şimdi beni ya?
Tam bir zombiydi, helal olsun.
Ya kim buldu beni?
Ben. <chuckles>
Kübra o kadar da kaçıyorum.
Of ya, ben de oldum.
Aa lan birini daha.
<laughs> Kaan abi sen mi yaptın?
Sam ben Samet'le çarpıştım, kafa kafaya girdim.
<laughs> Kafaya kafaya. Görevimi yaptım ben. İki görev yaptım hadi.
Oğlum sen bizim tarafımızdasın artık Samet.
Ha pardon. Pardon.
Hadi Madine.
Abi ne yapayım ya?
Biri üstüme yürüdü abi, böyle bir şey olamaz.
Arkadaşlar hadi koordineli olalım.
Kim kaldı?
Saklanıyorlar.
Ya! İşte bu be! İşte koronaya böyle!
Ne oluyor?
<laughs> Gaza geldi.
Ne oluyor?
Sakin ol abi, tamam.
Tamam sakin olun. <laughs> Tamam.
Koronayı
Kardeşim
Tamam.
kazanmış gibi.
Heh.
kardeşim ne oldu? Ne oldu?
Oğlum.
<laughs> Ne oldu oğlum, ne oldu?
Kimler yaşadı?
Gidiyorum ben.
Kimler yaşadı? Sen yaşadın.
Ben yaşadım.
Ben, ben, ben.
Ben de yaşadım.
Benler yaşadı.
E, ba <laughs> Oğlum benler yaşadı ne ya? Üç kişi yaşamış bu sefer. Baya kalabalıkmış.
Salgını ben başlattım.
Bir tur daha oynarsak herkes Samet.
Ben de yaşadım. Gayet mutluydum zombi olarak.
<laughs> Ya zombi olarak yaşadım diyor ya.
<chuckles>
<laughs> Zombi.
Ama valla Güzel güzel modmuş. Sevdim ben bunu. Güzelmiş vallahi. Ellerine sağlık yapanların.
Valla ben de sevdim abi. O zaman gelelim mi videonun sonuna?
Ben de
Gelelim abi.
Aa,
A!
Ya ama ya.
arkadaşlar üzgünüm ama videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Daha fazla istiyorlarsa like atsınlar. Değil mi Samet'cim?
Evet abi. Daha fazla istiyorsanız böyle modları Among Us'ın video like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.